Merhaba arkadaşlar, bu videoda besinlerle yiyecekler arasındaki ilişkiyi İngilizce olarak inceleyeceğiz. Şimdi beyinle başlayalım. Brain threats, brain protectors. Bazı şeyler beyin için tehdit, kötü, bazıları beyin için koruyucu. Saturated fats, evet, doymuş yağlar. Çok tüketilmesi halinde beyine zarar veriyor. Trans fats, trans yağlar, işte bu market ürünlerinde bisküvi, kek, donat, bu gibi ürünlerdekiler trans yağ arkadaşlar. Bunların da tüketimi beyine zarar veriyor. Excess iron, aşırı derecede demir, metal şeyleri kullanmak beyne zarar veriyor. Onlarda yemek yapmak. Excess copper, yine aşırı derecede bakır, bakıra maruz kalmak beyne yine zarar veriyor. Alüminyum, evet, alüminyum da yine beyne zarar veren bir madde. Peki beyni koruyan madde ne? Vitamin E. Evet, E vitamini dediğimiz zaten neyde bulunuyor? Walnut, ceviz, fındık, fıstık tarzı. Beans and chickpeas. Evet, fasulye ve nohut. Blueberries and grapes. Yaban mersini ve üzüm. Green leafy vegetables. Yeşil yapraklı sebzeler. Sweet potatoes, tatlı patates. Vitamin B12. Evet, B12 vitamini. Zaten yanında da bak gördüğünüz gibi nelerde bulunduğu belli oluyor arkadaşlar. Zaten internetten B12 nerede bulunur diye yazdığımızda hepsi ortaya çıkıyor arkadaşlar. Bunlar da beyni koruyor. Evet, şimdi şuraya bakalım. Food is medicine. Yiyecek ilaçtır. Nasıl ilaç? Walnut is good for brain. Ceviz beyin için iyi. Carrot is good for eyes. Havuç gözler için iyi. Tomato is good for heart. Domates kalp için iyi. Grapes are good for lungs. Üzüm ciğerler için, akciğerler için iyi. Ginger is good for stomach. Zencefil mide için iyi. Citrus is good for breast. Arkadaşlar, son yıllarda biliyorsunuz özellikle bayanlarda meme kanseri çok yüksek seviyede seyrediyor. Birçok insan bundan dolayı sorun yaşıyor. Ya da işte kanser dediğimiz hastalığa yakalanıyorlar. Bunun için de, yani buna yakalanmamak için, koruyucu olması için citrus dediğimiz narenciye ürünü, özellikle limon, bunların tüketilmesi gerekiyor.
Kidney beans, kidney. Evet, kendisi de zaten böbrek şeklinde olan fasulye böbrek için iyi. Sweet potato, pancreas. Evet, tatlı patates pankreas için iyi arkadaşlar. Aynı zamanda beyin için de iyiydi bu tatlı patates. Demek ki bu günlerde tatlı patates bu mevsimde pazarda görüyorum ben. Tüketilmesinde fayda var. Mushroom, hearing. Evet, mantar da işitme organımız olan kulak ve kulak içindeki organlarımız için faydalıymış. Yani işitmeyi artırıyormuş, duymayı artırıyormuş arkadaşlar mushroom. Evet, şuraya bakalım. Carrot is good for eyes, walnut is good for brain, tomato is good for heart, ginger is good for stomach, citrus is good for breast, sweet potato is good for pancreas, bones. Yes. Şimdi burada diğer tarafta görmediğimiz bir şey var. Kemikler için iyi olan neymiş arkadaşlar? Kereviz, celery. Celery is good for bones. Demek ki kemiklerin ilacı kereviz tüketmek gerekiyormuş arkadaşlar. Celery. Kereviz de zaten bulabilirsiniz. Mushroom is good for hearing. Evet, biraz önce demiştik mantarın işitme, kulağa iyi geldiğini. Evet arkadaşlar, bunları inşallah faydalı olur.